Barla Lahikası sayfa 199, mektup 170. Ehli bidanın şiddetli hücumuna maruz kalan Süleyman hakkındadır. Süleyman abi hakkında yazılan bir mektup. Üstad Bediüzzaman Hazretleri yazıyor bu mektubu. Sual. Bir sual sorulmuş. Süleyman nasıl adamdır? Başta buranın memuru çok adamlar onu tenkit ediyorlar. Lüzumsuz sözleri hocaya söylüyor, yanlış ediyor. Adeta münafıklık ediyor derler. Sana çoktan beri hizmet ediyor. Mahiyeti nedir bildir. Süleyman abi hakkında buranın memurları onu tenkit etmiş. Barla'nın memurları. Çok lüzumsuz şeyleri hocaya götürüyor, söylüyor, münafıklık yapıyor şeklinde ithamlarda bulunuyor. Talebeler de soruyor üstadı, yani bu adam nasıl adamdır senin yanında diyor, çok uzun yıldan beri hizmet ettiği için mahiyeti nedir bildir bize, açıkla diyor. Üstad için cevap verecek. El cevap. Süleyman 8 sene benim gibi asabi, hiddetli bir adamı hiçbir vakit gücendirmeden, hiçbir menfaatı maddi mukabilinde olmayarak kendi işini bırakıp kemali sadakatle lillah için hizmeti bu köyce malumdur. Böyle bir adamla bu köy değil, belki bu vilayet iftihar etmeli. Bu tarz ahlak bu zamanda bulunması medarı ibrettir. Evet. Üstad önce Süleyman abinin vaziyetini ifade etti ve diyor ki 8 sene benim gibi asabi, hiddetli bir adamı hiç gücendirmeden diyor bu kişi hizmet etti. Bununla diyor yalnızca bu şey değil, bu bütün vilayet iftihar etmeli diyor. Şimdi bu kadar ehli hizmete karşı böyle münafık, işte bu laf taşıyor şeklinde ithamların sebebi nedir? Hizmet yolunun bazı olmazsa olmazları vardır. İslam'a hizmet yoluna çıkmışsan bazı olmazsa olmazlar vardır. Nedir onlar? Mutlaka karşılaşacağın şeyler bunlar. İşte iftiradır, hakarettir, alaya alınmadır, arkandan gıybetinin yapılmasıdır. Bunlar olmazsa olmazdır. Çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bunlar yapılmış. İftiraya da uğramış, hakarete de uğramış, Mecnun demişler, sihirbaz demişler, ondan sonra değil mi? Bir sürü ithamlarda bulunmuşlar. Yani bu yola çıktığımızda arkamızdan, kulağımıza mutlaka bazı kelamlar gelecek. Bunlara geldiği anda biz bunlara karşı sevineceğiz. Elhamdülillah diyeceğiz. Çünkü dava şahitlerle kazanılır. Bu tür ithamlar, bu tür ondan sonra hakaretler, bu tür iftiraların hepsi davamızda bizim için şahitçi hükmünde olacak. Davayı kim kazanır? Şahidi olan kazanır. Elhamdülillah. O yüzden bu bizim için güzel bir mihenk olsun. Yani karşılaşacağız. Çünkü insanlar kendi penceresinden bakıyorlar etrafa. Hayatı gıybetle geçen bir insan sana gıybetçi demesi çok normaldir. Hayatı maddi menfaat üzerine dayanan bir insanın da ya bunlar bu işleri koşturuyorlar ama bunların mutlaka çok güzel gelir kaynakları vardır, para alıyordur falan demeleri çok normaldir.
Mesela <laughs> benim de çok söylerler, ondan sonra duymuşumdur. Ay, Hasan iyi para kazanıyor işte falan, koşturuyor ama bak ayda 5 işte 600, 6 bin lira, 7 bin lira maaşı var falan diye şeklinde. Hatta başka yerlerden besleniyorlar bunlar şeklinde bazı ifadeler de duydum. Tamam mı? Yani yakın akrabalarımdan duydum bunları da. Yani elhamdülillah dedim. Ya bizim baba da ondan sonra anne de diyor öyle şeyler söylenir mi, nasıl olur, insanlar iftira atıyorlar. Ya dedim öyle olması lazım. Çünkü onun penceresinden öyle gözüküyor. Çünkü o hayatı boyunca maddiyat almadan çivi çakmamış. Şimdi sen bu adamın Allah rızası için karşılık beklenmeden bir iş yapmasını anlamasını nasıl bekliyorsun ki? İmkansız anlaması yani. O yüzden de böyle ittihamlar olunca elhamdülillah dememiz lazım. Çok şükür, hamdolsun yani, ne güzel bak. Sünnete seni ittiba ettik yani. Diye sevinmemiz lazım. Ama işin bir de bir boyutu var ki bunların hizmete taarruz eden, tahallük eden noktalarda gelince bunun açıklamasını yapmamız lazım. Şimdi onun dersini verecek bize. Bu mektup yani. Evet. Ben, Üstad kendisi anlatıyor. Ben hem garip hem misafirim. Benim istirahatımı temin etmek köyün borcuydu. Bu köy namına Cenab-ı Hak onu ve Mustafa Çavuş'u, Muhacir Hafız Ahmet'i, Abdullah Çavuş'u bana ihsan etti. Ben de Cenab-ı Hakk'a şükrediyorum. Bunlar bana yüzer dost kadar kıymettar göründüler. Vatanımı da bana unutturdular. Gurbetle misafirlik elemini bana çektirmediler. Bunların yüzünden ben bu köyün hayatta ve vefat edenleriyle alakadar olup onlara her zaman dua ediyorum. Sadakatçe Süleyman'dan geri kalmayan Mustafa Çavuş'la Muhacir Hafız Ahmet şimdilik hücuma maruz olmadığından iyiliklerinden bahsedilmedi. Bir parça Süleyman'dan bahsedeceğiz. Şöyle ki, yani şimdi Üstad Süleyman abi adına cevap veriyor. O yüzden insanların iftiralarına maruz kaldığımızda, insanların hakaretlerine maruz kaldığımızda biz kendimizi savunmaktan vazgeçmemiz lazım. Ama bak mesele hizmete tahallük etmiyorsa, şahsınla ilgili atıyorlar tutuyorlarsa bırak. Sen hizmetkarsan efendin seni koruyacak birisini bulur. Efendimiz kim? Cenab-ı Hak, değil mi? Ben hizmetkarsam, onun dinine hizmet ediyorsam o beni muhafaza eder. Ama hizmete de taarruz ettiğinde, tahallük ettiğinde mesela orada cevap vermek zorundayım. Ama şahsımla ilgili birileri çıkar beni muhafaza eder. Birileri ya bu adam kardeşim sizin zannettiğiniz gibi adam değildir der. Birileri der bunu yani. İşte Üstad da şimdi Süleyman abi adına kendisi cevap veriyor. Yani Süleyman abi Üstad muhafaza ediyor, müdafaa ediyor ve diyor ki Süleyman benim her hususi işimi ve kitabetimi kemali şevk ile minnet etmeyerek, mukabilinde bir şey kabul etmeyerek kemali sadakatle yapmış. Hatta o derece hizmeti safi ve halis lillah için yapıyordu ki belki 100 defadan ziyade arzu ettiğim dakikada ümit edilmediği bir tarzda geliyor. Fesubhanallah diyordum. Benim arzuyu kalbimi bu işitiyor mu? O barladaki ağaçtan ekmek geliyor ya.
Değil mi? Ekmek bitiyor. Sıddık Süleyman aşağı ekmekle beraber o geliyor. Dağda 3 ay bana ve misafirlerime bir kıyıya tereyağı her gün ekmekle beraber yemek şartıyla kafi geldi. Hatta Süleyman isminde mübarek bir misafirim vardı. Benim ekmeğim de onun ekmeği de bitiyordu. Çarşamba günüydü. Dedim ona git ekmek getir. 2 saat her tarafımızda kimse yok ki ekmek alınsın. Cuma gecesi senin yanında bu dağda beraber dua etmek arzu ediyorum diyor Süleyman abi. Yani gitmesem olmaz mı diyor. Ben de dedim tevekkelna alallah. Allah'a tevekkül edelim. Sonra hiç münasebeti olmadığı halde bir bahane yokken ikimiz yürüye yürüye bir dağın tepesine çıktık. İbrikte bir parça su vardı. Bir parça şekerle çayımız vardı. Dedim kardeşim bir parça çay yap. O ona başladı. Ben de derin bir dereye bakar bir katran ağacı altında oturdum. Müteessifane şöyle düşündüm. Küflenmiş bir parça ekmeğimiz var. Bu akşam ancak ikimize yeter. 2 gün nasıl yapacağız? Ve bu safi kalp adama ne diyeceğim diye düşünmekteyken birdenbire başım çevrilir gibi başımı çevirdim. Gördüm ki koca bir ekmek katran ağacının üstünde dalları içinde bize bakıyor. Dedim Süleyman müjde. Cenab-ı Hak bize rızık verdi. Buradaki Süleyman abi başka bir Süleyman abi. Gelecek olan Süleyman abi farklı. Bu Süleyman abi de acip bir mübarek. Üstad ekmek bize Allah bize rızık gönderdi deyince ekmeği görüyor böyle yani ellenmemiş. Ondan sonra bak diyor ki ekmeği aldık bakıyorsunuz kuşlar ve hayvanat-ı vahşiye hiçbir şey ilişmemiş. 20-30 gündür hiçbir insan o tepeye çıkmamıştı. Şimdi bu ekmek nereden geldi? Süleyman abi soruyor. Üstadım diyor caiz mi diyor ekmeği yemek? <laughs> Yani üstada caiz mi diyor? Yani üstad gibi bir zatın yanındasın sen değil mi? Bak ne kadar safi kalp yani. Sonra bak şimdi o ekmek ikimize 2 gün kafi geldi. Biz yerken bitmek üzereyken 4 sene sadık ve sıddıkim olan Müstakim Süleyman ekmekle aşağıdan çıka geliyor. Yani 2 tane mübarek Süleyman. İnşallah benim oğlum Süleyman'a da mübarek olur. Yani Süleyman abiyle beraber dağdalar. Ekmek ağaçtan Cenab-ı Hak ihsan ediyor, gönderiyor. Tamam mı? Şimdi bunu nasıl açıklayacaksın sen maddeperest insan ağaçtan ekmek gelir mi kardeşim? Ondan sonra o da ayrı mesele tabii de. Ekmek bittiği anda işte hani üstad diyor ya ne zaman ihtiyaç duysam bu adam benim ihtiyacıma koşturuyor Süleyman abi hakkında. Dedi ya bu mektupta. Hani belki 100 defadan ziyade arzu ettiğim dakikada ümit edildiği bir tarzda geliyor. Fesubhanallah diyordum. Benim arzuyu kalbimi bu işitiyor mu? Yani böyle ben tam ihtiyaç hissedince bana nasıl geliyor ondan sonra? Ekmek bitti, ekmekle beraber aşağıdan çıka geliyor diyor ondan sonra. Anladım ki o istihdam olunuyor. Sadakatinin kerametidir. Hatta hizmetimde bulunduğu bir gün 1 yaşındaki kız çocuğuna bakılmamış yüksek bir damdan taş üstüne çocuk düştü. O hizmet sadakatinin bir ikram ilahi olarak o çocuk hiçbir teessür ve hastalık görmediği gibi sütten memeden bile kesilmedi. Her neyse bu tarz sadakatinin lemalarını çok gördüm. Şimdi çok enteresan bir nokta. Yani burada bir sadakatin kerameti var.
Yani ihlas ve sadakatin kerameti çok büyüktür. Gerçekten de lillah için bir şey yapıyorsan, yani onda hiçbir hissiyat, hiçbir beklentinde yoksa belki de 100 evliya kuvvetine keramet Cenab-ı Hak ihsan eder, ikram eder yani. Keramet ikramdır zaten. Diğer bir nokta da Süleyman abi üstadın hem hususi işini görüyor. Hususi işlerine bakıyor ondan sonra ki üstadın hususi işi ne olacak ayrı mesele de fark etmez. Ehli hizmetin hususi hizmetlerine de yardım etmek hizmet olur. Bak çok önemli bir nokta bu. Neden? E kardeşim ehli hizmet adam mesaisini bitirince ne yapacak bu adam? Televizyon mu izleyecek? PlayStation mu oynayacak yani? Hizmet edecek yani ondan sonra. O yüzden ehli hizmetin hizmetine de koşturmak lazım. Bu da bir ibadettir. Bu niyetle tabii yani. Bu şuurla. Yoksa kişiye olan muhabbetten değil bu. Hizmete olan muhabbetten diye bunu yapmak lazım. Diğer tarafta Süleyman abinin kızı daha küçük. Ne yapıyor? Bak düşüyor. Damdan düşüyor çocuk. Ondan sonra taş üstüne düşüyor. Adetullah'a göre ne olması lazım? Çocuğun ölmesi lazım. İç kanamadan gitmesi lazım. Peki Süleyman abinin çocuğu damdan düşmüş. Çocuğa bir şey olmuş mu? Olmamış. Bana bu hadise bir hadis-i şerifi aklıma getirdi. Kim ki diyor, belki hadis-i kutsi de olabilir, emin değilim. Kim diyor benim dinimi dert edinirse ben diyor onun şahsi dertlerini satın alırım. Kim ki diyor benim dinimi dert edinmezse onu diyor ben dertleriyle baş başa bırakırım. Hizmete biz çok ciddi sahip çıktığımızda, halisan lillah için uğraştığımızda Allah bütün dertlerimizi satın alıyor bizim. Alır yani. Dertsiz kalmazsın. Dertsizlik olmaz dünyada. Ama dertlerin asan olur. Birileri himmet eder, birileri yardıma koşar. Sen böyle tereyağından kıl çeker gibi o zor işin içinden çıkıp gidersin yani. Elhamdülillah. Kendi şahsi hayatımda çok yaşadığım bir noktadır bu. Her zaman da söylüyorum kardeşim, dertsizlik istiyor musun? O zaman dertlen. Dertsizlik istiyor musun? O zaman Allah için, ümmet için, Allah'ın dini için dertlen. Dertlenirsen dertlerin gider. Ama dertlenmezsen hususi, keyfi bir hayat yaşamaya başlayıp bu derdi unutursan dertlerle baş başa kalırsın. Çok önemli bir nokta bu. Diğer bir noktada da burada. Şimdi bizim yolumuz tarikat yolu değil. Şimdi tarikatta şu vardı. Mesela şeyhlerin himmeti vardır. Şeyh himmet eder. İşte yetiş ya gavs diye, tamam mı? Tabii bunu çok iyi anlaşılması lazım ama özetleyeceğim ben şimdi konuyu. Şimdi biz tarikat olmadığımız için böyle bir himmet şeyimiz yok. Şeyimiz yok bizim. Fakat bizdeki yolun hususiyeti çok enteresan. Üstad şahs-ı manevi havuzu oluşturmuş. Herkesin şahsi kemalatı bir havuzda toplanıyor. Bütün işte Risale-i Nur okuyucuların, işte Risale-i Nur ile imanı hizmet edenlerin tüm kemalatı bir havuzda. Senin, benim, hepimizin işte. Bu havuzdan Şahs-ı manevi havuzundan bize pay verecek alem-i ahirette. Çok büyük bir şirket yani. Diğer bir tarafta da bu şahs-ı manevide bir gavsiyet bir de ferdiyet vardır. Bakın gavsiyet ve ferdiyet makamı. Gavsiyet makamından himmet gelir Allah'ın izniyle. Tabi Cenab-ı Hakk'ın izniyle bu bir esmanın tecellisidir. Ne demek bu? Sen zor zamanlarında, sıkıntılı zamanlarından belki de bu gavsiyet makamından gelen himmetle, biiznillah kurtulursun. Muhafaza olunursun. Kazadan, beladan, hastalıktan. Diğer de ferdiyet makamı vardır. Bundan da feyiz gelir. Manevi feyiz gelir. Okuduklarından, istifadelerinden hepsi buradan gelir onların. O yüzden yolumuzda bu vardır. O yüzden şahs-ı manevinin hıfzı, şahs-ı manevinin feyzi hep talep etmek lazım, dua etmek lazım. Allah'ım şahs-ı manevinin feyzinden, şahs-ı manevinin hıfzından bizleri ayırma diye dua etmek lazım. Yani bu olay bize bu iki dersi veriyor. Evet, Süleyman'da sadakatle beraber esaslı bir ihlas gördüm. Evet, bugünlerde insafsız insanlar onun şeref ve haysiyetini kıracak derecede hakkında inşalar ihsar ettikleri zaman ona teselli nevinden dedim ki sana bu su-i şöhreti tatmakla riyadan kurtulursun. Yani sana böyle dediler, sen bunu üzülme. Ondan sonra bak riyadan kurtuluyorsun diyor Üstad Süleyman abiye. O da kemali sürur ve ciddi bir surette o teselliyi kabul etti. O da diyor ki evet elhamdülillah. Dur evet dediğiniz gibi ben kurtuluyorum diyor bunlardan ve kabul ediyor. Gelelim gıybet hakkındaki mesleğine. Bu zat bende gıybet hakkında ne derece, ne kadar şiddetli bir nefret olduğunu bildiği cihetle beni kızdırmamak için mümkün olduğu kadar cevaz da olsa söylemiyor. Ve bilhassa Ramazan'da bütün bütün içtinap eder. Zaten ahlakında başkasına muzırlık yok. İnsafsızların inşasına sebep bu kadar olmuş. Biri sormuş, hoca efendi filan adama şöyle demiş mi? O da geldi bana aynı sözü söyledi ki o adama cevap versin. Halbuki o sözde ne gıybet var ne de bir şey. Her neyse. Yani üstad gıybet hakkında çok hassas. Üstad hayvanların bile gıybetini yaptırmazmış. Hayvanın gıybeti olur mu ya? Mesela hayvan hakkında kötü bir şey söyleyince bir hayvan hakkında unuttum işte bir hatıra vardı da diyor işte sen gıybet yaptın diyor yani. Hayvanın gıybeti. Mesela biz havanın gıybetini yapıyoruz. Hava bugün çok yağışlı, çok acayip esiyor, çok sıcak. Ya acayip bir sıcak, yakıyor böyle. Böyle gıybet. Hassasiyete bak ya. Biz insanların gıybetini çok rahat yapıyoruz böyle, değil mi? Bırak hayvanatın şeyin. Üstad çok hassas bu noktada. Süleyman abi de diyor benim gibi hassas adamın yanında kesinlikle gıybet diyor tenezzül edecek bir insan olmadığını ifade ediyor Süleyman abi. Evet. Ben bu köyde ümit etmiyordum ki benim en ziyade itimat ettiğim ve tam ahlaklarına ve diyanetlerine kanaat ettiğim Mustafa Çavuş, Süleyman Efendi gibi kardeşlerimi tenkit etsinler. Bu köy halkından ben böyle bir şey beklemiyordum. Yani ahlaklarına ve diyanetlerine kanaat ettiğim Bediüzzaman'ın kanaati bu yani. Mustafa Çavuş, Süleyman Efendi gibi kardeşlerimi tenkit etsinler. Zannederdim ki ben gittikten sonra burada benim yerimde bana ettikleri hürmeti onlara edecekler. Bana ettikleri hürmeti bunlara edecekler diyor.
Ümidim budur ki köy halkının %90'ı onların kıymetini takdir edecekler. Birkaç insafsız da tenkit ede dursunlar. O tenkitlerden ne çıkar? Bunlara ilişmek doğrudan doğruya bana ilişmektir. Evet, şimdi bu da bir ölçü veriyor bize. Zaman içerisinde birçok ağabey geldi geçti. Ağabeyler hakkında birçok iftiralar oldu. Ondan sonra tenkitler oldu. Duyduk, işittik bazılarını. Elhamdülillah çoğunu işitmedik yaşımız gereği. Böyle bir şey olduğunda ne yapacağız? Kesinlikle, kesinlikle müdahil olmayacağız. Mümkün olduğu kadar savunacağız. Hatalarını %100 hatalı gördüğümüz noktaları da ifşa etmeyeceğiz, inşa etmeyeceğiz. Bu bizim vazifemiz. Çünkü neden? Bu ağabeyler 100.000 kusuru da olsa, tamam mı? Üstadın yanında ve alem-i İslam'ın imana ve İslam'a en muhtaç olduğu zamanda her şeylerini bırakıp üstadın yanında durmuşlar, talebelik yapmışlar, hizmet etmişler, zor şartlarda ondan sonra çok ciddi bir vazife ifa etmişler. Onların bu büyük hizmetlerine mukabil biz ne yapacağız kardeşim? Bu abilere hürmetlerimizi şahs-ı manevi adına mana harfiyle göstereceğiz. Evet, hoşumuza gitmeyen, doğru bulmadığımız yorumlar olabilir, yaklaşımlar olabilir ama ifşa etmeyeceğiz, inşa etmeyeceğiz, gıybet yapmayacağız. Gıybet yaptırtmayacağız. Bu noktada yani. Bizim için bir vazife bu yani. Ben öyle görüyorum şahsım adına. Benim kendi istifadem bu. Bana hizmet eden mezkur kardeşlerimin hiçbir maddi menfaati düşünmeyerek, kabul etmeyerek ve bilakis kendi keselerinden bana ve misafirlerime bakıyorlar. Hatta Süleyman'a bazı yemediğim bir ekmek verdiğim vakit hatırımı kırmayarak alır. Fakat katiyen mukabelesiz almıyor. Ona mukabil evinden getiriyor. Ara sıra bir bardak çay ısrar ediyordum. İlhahıma karşı istinkaf ediyordu. Ne için böyle yapıyorsun derdim. Neden bu çay içmiyorsun? Hizmetimize maddi faide girmeyip fi sebilillah ihlaslı olmak istiyoruz derdi. Hatta bu Süleyman ve Mustafa Çavuş misafirlerim için çok hizmet ettikleri halde hiçbir vakit hiçbir misafir bu iki zata bir hediye getirdiğini görmedim, bilmedim. Yalnız Bekir Bey bir defa Süleyman'ın küçük kızına birkaç meyve vermiş. Ona mukabil Süleyman bildiğime göre birkaç defa patlıcan, biber, kavun gibi sebzeler hediye edip ona göndermekle beraber Bekir Bey buraya geldikçe onun hem başka misafirlerin hayvanatına saman arpa verir. Yani karşılıksız şekilde yapmaya gayret ediyor ondan sonra. Bu noktada azami bir dikkat sarf ediyor. Bunun bu ahlakı zatında vardı. Yanıma geldiği vakit benim bir düstur hayatım olan istiğna ve insanların hediyelerini almamak kaidesi onun asli ahlakına muvafık gelmiş.
Daha ziyade insanların değil, hediyesini kabul etmek, onlara ettiği iyiliklere mukabil dahi bir şey kabul etmiyor. Hatta 100 defa ben ısrar etmişim, benden fazla kalan bir şeyi kabul etmiyor. Hatta bir defa bir kıyıya kadar üzüm, kayısı kurusu, bir kıyıya bal ben yemiyordum. Misafirlere de yedirmek istemiyordum. Ona ısrar ettim. Bu hediyemdir, teberrükümdür. Çocuklarınıza hediye ediyorum, almaya mecbursun dedim, aldı. 2 şinik buğdayını bana değirmende öğüterek getirdi. 4 aydır daha bitmemiş. İşte bu zatın hakiki hali bu suretteyken insafsız insanlar bunun hakkında inşa ediyorlar ki Said sayesinde yaşıyor. O da kemal iftiharla evet üstadımın sayesinde kanaatı ve iktisatı öğrendim. Rahatla yaşıyorum. Halkların bu sözleri bana iyidir. Beni riyadan kurtarır, ihlasa sevk eder dedi. Bak biz Süleyman abi kendini korumuyor. Diyor ki insanlar böyle düşünüyor. Ben de Said sayesinde yaşıyorum. Evet, Said Nursi vesilesiyle istiğnayı öğrendim, iktisatı öğrendim, kanaatı öğrendim. Bu sayede benim hayatım bereketle geçiyor. Ama insanlar bana böyle böyle sözler söylüyor. Söylesinler, önemli değil. Beni riyadan kurtarıyor diyor ve kendini savunmuyor. Ama bak üstad ne diyor? Ben ne dedim? Sana iyidir. Fakat hizmeti Kur'an'a zarardır. Ne demek bu? Şimdi biz sağa sola koşturuyoruz, ediyoruz. İnsanlar tabii merak ediyor. Bu adam neyle geçiniyor? Çünkü maddi asır. Ben bile sorarım yani. Normal bir şey bu. Çünkü maddeperest asrındayız biz. Ya işte hizmetin bereketi. Kardeşim bunu sen idrak edersin. Karşı taraf idrak edemez. Hayatını şeffaf yaşayacaksın. Ben çalışıyorum kardeşim. Benim için mesleğim var benim. Hatta ekstra iş yapıyorum. Ben mesela öyle çok söylerim yani ondan sonra. Çalıştığımı söylerim. Sigortalı olarak çalıştığımı söylerim. Aynı zamanda etiket işi yaptığımı da söylerim. Yani bana yetmiyor para derim. Bunu söylerim ve insanlar benim hayatımın geçim noktasının dershane olmadığını bilecekler. Ya olsun hizmetime beni riyadan kurtarır. Seni riyadan kurtarır ama hizmeti şey yaparsın, lekelersin. Hizmet bir para mekanizması şeklinde gözükebilir insanlar aleminde. O yüzden şeffaf yaşayacaksın. Kardeşim ben bir dernekte sosyal medya işlerini takip ediyorum, bilgisayar işlerine bakıyorum. Benim işim bu. Ben bundan da para alıyorum. Hiçbir sıkıntı yok. İnsanlar demeyecek ya bu adam dayamış sırtını cemaate. Çünkü Risale-i hizmetinde ne para toplamak vardır, ne aidat vardır, ne bir şey vardır. Ama adam bakıyor ki senin hayatına sen gayet güzel yaşıyorsun. Değil mi? Bunu söyleyeceğiz ki hizmet zarar görmesin. Bak nedir üstad? Sana iyidir ama hizmeti Kur'an'a zarardır. Onun için hakikati hali beyan ediyorum. Ta ehli bida bilsin ki ihlas ile lillah için çalışıyorlar diyor Said Nursi mektubunda.